Herkese merhaba. Bu videoyu izlemeden önce önceki vize videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu onun devamı niteliğinde olacak. Önce onu sonra bunu izlerseniz daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. Vize videosunun altına birkaç kişi ön onayla ilgili soru sordu ve diğer sosyal medya hesaplarından birçok kişi iletişime geçti. Ben de toplu bir cevap olsun ve daha iyi bilgilendirebileyim diye bu videoyu çektim. Biliyorsunuz seksen bir A hızlandırılmış işçi vizesi için önce Yabancılar Dairesi'ne işvereniniz başvuruda bulunması gerekiyor. Bunun için birkaç evrak ve birkaç işlem gerekiyor. Bunları anlatacağım. İşvereniniz size vekalet formu gönderecek. Güncel tarihli imzalayıp göndereceksiniz. Eğer ki aile birleşimi yapacaksanız eşiniz adına vekalet gönderilecek ve eşiniz de onu imzalayıp göndermesi gerekiyor ki eşinizle beraber ön onay başvurunuz yapabilsin. Ön onayda eşinizle birlikte yapacağınızı beyan etmezseniz, yani o vekalet formunu doldurup e, biraz sonra da söyleyeceğim bir bilgi var, aile birleşimi yapacak mısınız diye bilgi vermezseniz vizede eşinizle ilgili bir işlem yapılmıyor. Ama bu demek değildir ki eş gelemiyor. Ön onay işlemi yapılmış ama bu bilgiyi bilmeyen kişiler var. Bunlar telaşa kapılmasın. Önce ben geleyim sonra eşimi getireyim diyenler için de şöyle bir yol var. Önce kendiniz geliyorsunuz. Daha sonrasında siz eşiniz adınıza vekalet alıp doldurup başvuru yapıyorsunuz. Eşiniz daha sonra gelebiliyor. Dediğim gibi vekalet formunu tarihi yazıp imzalıyorsunuz ve geri işverenize gönderiyorsunuz. Bunun haricinde pasaportun renkli fotokopisi olacak. Eğer tek siz başvuruyorsanız sizin aile birleşimi yapacaksanız, kimle yapacaksanız onların veya onun pasaportunun renkli fotokopisini P D F olarak atacaksınız. İmzalanmış iş sözleşmesi. Bunu da P D F olarak atıyorsunuz. Bir de aile birleşimini kimle yapacaksanız eşin evlilik cüzdanı ve eşin A bir dil sertifikası gerekiyor. Eğer aile birleşimi yapılacak kişi kadınsa Formül B lazım. Bunu gönderiyorsunuz P D F olarak. Yani dil sertifikası, Formül B, evlilik cüzdanı renkli fotokopisi, pasaport renkli fotokopisi, iş sözleşmesi ve vekalet formunu P D F olarak gönderiyorsunuz. Vekalet formunda şuna dikkat edin. Sadece Almanya'da Yabancılar Dairesi'nde sizin adınıza ön onay işlem yapılabilmesi için verilecek. Sonra işverenize birkaç bilgi daha iletmeniz gerekiyor. Hangi konsolosluğa başvurulacağına dair bilgi, güncel ikametgah adresiniz, aile birleşimi yapılacak mı? Eğer yapılacaksa kim? Bununla ilgili bilgileri işverenize iletiyorsunuz. İşvereniz hem evraklarınızı hem de bu bilgilerinizi, aile birleşimi isteminizi Yabancılar Dairesi'ne gönderiyor ve başvuruda bulunmuş oluyor. Peki süre ne kadar? Benim başvurumdan on dört gün sonra bana sonuç geldi. Yani on dört gün sonra açıklandı. iki hafta sonra. Belki daha erken olabilir, belki daha geç olabilir ama benimki on dört gün sonra cevap geldi.
Daha sonrasında hemen vize işlemlerine başladım. Hızlı bir şekilde onu da anlatayım. Size gelen ön onay sonucunda konsolosta, hani siz zaten hangi konsolosluk olduğunu seçiyor, yani orada belirtiyorsunuz ve adresinize göre zaten tanıyorsunuz hangi konsoloslukta yapılacağına dair. Ve sonuçta şu ibare geçiyor. Konsolosluktaki memura ön onayınız iletilmiştir, bilgilendirilmiştir diye. Size bu gelince siz e, konsolosluğun mail adresine yazıyorsunuz. Bir önceki videoda anlattım. İşte vize randevusu almak istediğinize dair. Orada ne yazdığıma dair de o metni okudum. üç gün sonra da bana vize randevu tarihi gönderildi. Mail geldi. Yani üç gün sonra. O üç gün sonra gelen maile siz randevu tarihini onayladığınızı ve görüşmeye geleceğinize dair beyan ediyorsunuz. Bunu Almanca bir şekilde. Size cevap gelmeyecek. Siz onaylamış olarak görülecek zaten. Burada ön onayla ilgili şu bilgiyi vereyim. Kimileri demiştim orada orijinalini istiyor, kimileri istemiyor, bakmıyor bile diye. Ama siz garanti olsun diye daha sonrasında bunu birkaç gün sonra yapabilirsiniz. Randevu tarihi olarak gelen maile cevaben şunu yazabilirsiniz ön onay formu için. Yabancılar Dairesi sizi ön onayla ilgili bilgilendirmiştir. Benim ön onay formunun orijinalini getirmeme gerek var mı? Ya da P D F çıktısı almam yeterli midir diye. Genellikle eğer ki oradan bilgi geldiyse sizden orijinali istenmiyor. P D F olarak isteniyor. Ki şöyle bir ihtimali ortadan kaldırmanız gerekiyor. Belki dediğim gibi memur faktörü var ortada. Sizden orijinalini isteyebilir. En azından önden bir bilginiz olmuş ve ona göre hareket etmiş olursunuz. Şöyle bir dipnot daha vereyim. Bana vize randevu mesajı geldi ve vize randevum o mesajdan iki hafta sonraya atanmıştı. Yani benim ön onay başvurumdan vize görüşmeme kadar bir ay sürdü. Ön onay başvurusunu yaptım. iki hafta sonra sonuç geldi. Vize başvurusu yaptım. iki hafta sonraya vize görüşmesi atandı. Toplam dört hafta, birkaç gün yazışma, toplamda bir ay. Daha sonrasında vize görüşmesi bittikten sonra iki hafta sonra da vizem geldi. Yani toplamda bir buçuk ay sürüyor bu. Ön onay, vize görüşmesi ve vize gelmesi benim tam bir buçuk ay sürdü. Ön onayla ilgili bilgiler bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınıza cevap olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.